Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay, daha doğrusu en açık ve en kolay anlatımıyla sütlü irmik tatlısının yapımını paylaşacağız. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. bir litre süt, bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker ve bir paket vanilya. Üzeri için tarçın. Artık sütlü irmik tatlısının yapımına geçebiliriz. Öncelikle irmiğimizi ve şekerimizi bir tencereye bırakıyoruz. Yalnız bardakların çok büyük olmamasını rica ediyorum. Kuru kuru karıştırıyoruz. Bu işlem topaklamamasını engelleyecek. Soğuk sütü üzerine bırakıyoruz. Artık pişirmek üzere ateşin yanına gidelim. Tencereyi yerleştiriyoruz ve sürekli karıştırarak göz göz olana dek pişiriyoruz. Görüldüğü gibi tatlımız göz göz oldu. Şimdi son olarak vanilyayı ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve ateşi kapatıyoruz. Servise bırakmak üzere götürüyoruz. Evet, tatlımızı servise sunacağız dedik ama bir dört saat beklememiz gerekiyor. Bundan önce ıslattığımız kabımıza tatlıyı döküyoruz. Bu şekilde buzdolabının alt rafında en az dört saat bekletiyoruz. İrmik tatlısı dinlendi. Artık servis zamanı. Öncelikle kenarlarını bir fırdola bıçakla geçelim. Şimdi arzu ettiğimiz şekilde dilimleyebiliriz. Bu şekilde bir tatlı hem bu kadar kolay hem bu kadar lezzetli nasıl olur demeyin, deneyin ve bize hak verin. Her zaman dediğimiz gibi ilk dilimler hep zor çıkar.
Üzerini tarçınla ya da arzu ettiğimiz fındık, fıstık elimizde ne varsa süsleyerek ikram edebiliriz. Mutfağımızda bu bölümde sütlü irmik tatlısının yapımını anlatmaya çalıştık. En kısa sürede denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı diliyorum. Hoşça kalın.